Şimdi de gelelim benzer bir mantıkta bir metin özeti oluşturmaya. Yeni sohbet diyorum. Daha önceden görmüş olduğunuz gibi ChatGPT 5'in ücretsiz limitini doldurduğumu söylüyor. Yani bazı yetenekleri kullanamayacağız anlamına geliyor. Ama merak etmeyin, Plus seçeneklerini de kursumuz içerisinde göstereceğim. Fakat bu bölümde gösterdiğim çalışma için Plus'ı kullanmamıza gerek yok. Ben bir metin ekrana koyuyorum ve alt tarafa, hatta en başına yazalım. Sana bir metin vereceğim. Bu metni bana özetle. 3 tane yıldız koyuyorum metnimi tanıtabilmek için. Ve özetle dediğimde görmüş olduğunuz gibi çok daha kısa bir metni benimle paylaşıyor. Eğer ki siz buradaki metne hakimseniz zaten doğru cevap verip vermediğini anlayabilirsiniz. Özete ek olarak da örneğin şu kısmı anlamamış olun. Sanayi devriminde günümüz. Sanayi devriminden günümüze diye bir kısmı var. Bu kısmı anlamadım. Tekrar bir şey yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi metinden de bağımsız olarak, üst tarafta yazan metinden de bağımsız olarak daha fazla bilgiyi veriyor. Dilerseniz de anlayıp anlamadığımı test etmek için bana bu konu üzerinde 10 soru hazırla diyorum. Görmüş olduğunuz gibi test şeklinde hazırladı. Sanayi devrimi mimarlıkta hangi tür malzemelerin kullanılmasını mümkün kılmıştır diyor. Bununla birlikte 10 tane soru hazırladı. Bana cevaplarını da ver diyorum. Bakalım cevapları nasıl verecek. Bir test şeklinde A, B, C, D şeklinde cevaplarını da vermiş durumda. Yani metin özetleme ile birlikte, okuyacağınız makalelerle birlikte, yapacağınız çalışmalarla birlikte bu tarz noktalarda da ChatGPT'yi kullanarak hız ve verim kazanabilirsiniz. Aynı mantıkla artı dediğimizde burada çalış öğren kısmı bulunuyor. Bir defa tıklıyorum. Bana mimarlık tarihini özetle dediğimde de oluşturduğumuz metne ek olarak ayrıca bilgiler verebiliyor.